İşe yıllarını veren insanlar var yanımızda. Ben onlardan oltu taşı ile ilgili bize neler söyleyecekler onu aktarabilir misin bana?
Efendim, halk şairi Cevat Vural, bu zenginliği bol olan ilçemizin tabii ki biz de şair olarak bir şeyler yazmamız lazım. Evvel tarih yazılıdır aynında, tarihe karışmış yaşı oltunun, mücevher var toprağında taşında, dünyada tanınmış taşı oltunun. Sanatta kavuştu yeni hünere, siyah inci kehribarı oltuda ara. Hak tükenmez servet vermiş bu yere, cihana gelmemiş eşi oltunun. Millattan çok evvel var olmuş oltu, Fatihler, Yavuzlar, Selçuklar yurdu, Alparslan, Cengiz Han ordular kurdu, Milli Şura Türk devleti kurdu, kellesi savaşmış başı oltunun. Oltu bu doğunun tükenmez varı, dört yöne açılır tüm kapıları, enerji kömürü hem kehribarı, topraktan kaynamış aşı oltunun. Taş, toprağı altın yoktur bileni, toprağından çıkar altın madeni. 1000 yıl sonra gelmiş bunu yapanı, altın, zümrüt, gümüş, kaşı oltunun.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Bir de TRT'miz için buraya dörtlük.
Bizi de unutmadınız.
Bugün oltumuza gelen, halkımıza sevgi salan, oltu taşını anlatan, bin yaşasın TRT'miz. Cevat Vural sizi över, TRT'miz dünya değer. Canlı yayın doğru haber, çok çok yaşasın TRT'miz.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ben elinizdeki tespihe de el koyacağım bu arada. <laughs> Evet. Şimdi bu işe aynı zamanda emek veren ve olmazsa olmazı ev köşelerinde, her evin köşesinde bir oltu taşı hikayesi mutlaka var. Tabii bu hikaye olunca yöreye özgü türküler de dile geliyor. Şimdi sizden bir türkü alalım.
Yaradanın hikmetidir, ne güzeldir oltu taşı, bu dünyanın zinnetidir, ne güzeldir oltu taşı. Bu dünyanın zinetidir, ne güzeldir oltu taşı. Yüzü küpe kolya olur, hanımlar severek alır, tesbih beylerde kalır. Ne güzeldir oltu taşı, ne güzeldir oltu taşı.
İran, Irak, Arabistan, Suriye, Mısır hem Pakistan, Avrupa'da oldu destan, ne güzeldir oltu taşı. Avrupa'da oldu destan, ne güzeldir oltu taşı. Aşık sefili der Meti, Metin'in çok nihayeti, altına ayar kıymeti, ne güzeldir oltu taşı, ne güzeldir oltu taşı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun, var olun.
Evet, şimdi burada kızlarımız var.